E-ticarette sıfırdan açmış olduğumuz hesapta daha ilk ayında ortalama olarak 50 tane satış yaptık. Şimdi bunu sana adım adım nasıl yapacağını ve her şeyden önce altta yorumlarda eBay yazdığında sana vereceğim ücretsiz ürünlerle sen de kendi dükkanlarında bu ürünleri listeleyip ekonomik özgürlüğünü kazanabilirsin dedikten sonra lafı daha fazla uzatmadan hadi başlayalım arkadaşlar. Yapacağımız iş modeli dropshipping. Bu dropshipping'i internette çok farklı anlattıkları için size çok basit ve saf bir şekilde anlatacağım. Bulduğumuz internette en çok satan ürün listesini ben aşağıda yorumlarda eBay yazdığınızda size ücretsiz olarak vereceğim. Bu ürünleri sizler kendi dükkanınızda sanki sizde varmış gibi listeleyeceksiniz. Ürünler satıldığı zaman bu ürünleri bu toptancıdan alıp müşterinin adresine göndereceksiniz. Bu kadar basit. Şimdi size nasıl yapılacağını ve yeni açılan bir hesapta ilk ayında nasıl daha hiçbir şey yapmadan 50 tane satışın geldiğini adım adım göstereceğim. Hazırsanız bilgisayarın içerisine geçelim. Peki sevgili arkadaşlar, Instagram Okyanusu Akın Yılmaz'dan da beni takip edebilir. Herhangi bir fotoğrafın altına eBay yazdığınız takdirde algoritma size bu satın ürünleri de gönderebilir. Eğer YouTube'da gelmediyse aklınızın bir köşesinde olsun. eBay platformu görmüş olduğunuz üzere internette şu an bile bir tane daha satış gelmiş arkadaşlar. Ürünleri sürekli olarak listeleyip para kazanabileceğiniz bir satış platformu. Bu platformda her geçen gün inanılmaz derecede güzel gelirler insanlar sağlıyor. Peki bunlardan biri neden siz olmayasınız? Doğru bir şekilde yaparsanız, adım, yani dediklerim adım adım yaparsanız sizler de belki ilk ayında şimdi size göstereceğim gibi bu dükkanın nasıl aylık olarak 46 tane satışın üzerinde para kazanmış. Toplam olarak maliyete baktığımız zaman arkadaşlar toplamda benim gördüğüm bu hesapta daha ilk ayında ortalama olarak 400-500 euroluk ya da poundluk bir satış hacmine ulaşılmış. Bunların ayrı ayrı da toplayıp ne kadar bir paraya ulaştığını da detaylı şekilde inceleyebiliriz. Aslında hiç bunu yapmaya gerek yok. Ben sistemde görebiliyorum. Fakat çok detaylı bir şekilde baktığımızda ben bu tüm satışları aşağı doğru indiriyorum. Burada siparişler bölümündeyiz zaten arkadaşlar. Ürünlerin hepsinde gönderildiğine bakıyoruz. Ve hatta bunu şöyle yapacağım. Buradaki bütün rakamları alacağım arkadaşlar. Ve şuradan kopyalayacağım ve ChatGPT'ye soracağım. ChatGPT'ye buradaki rakamları toplamasını isteyeceğim. Ne kadar bir aylık kazanç olduğunu görelim diye. Buradaki kazanç ne kadardır? Peki ChatGPT burada hesapları yaptıktan sonra bakalım ne kadar yapacak. Örneğin %50 olarak hesaplayabilirim diyor. Burada yazan rakamların toplamı nedir?
Tarih ve saati çıkar. Ya da şöyle bir şey daha yapabilirim arkadaşlar. Şu an hani sistemde siz görüyorsunuz ama ben direkt sistemden günleri de, yani tarihi de çıkartıyorum. Tarihi çıkarttıktan sonra bir daha böyle toplayalım ve daha net bir sonuca ulaşacaktır bu şekilde. Ben şu an tarihi çıkardım ve tekrardan ChatGPT'ye geliyorum ve ne kadar kazandığını soruyorum. Bunu niye yapıyorum arkadaşlar? Bunu aylık olarak insanların ne kadar kazanabileceğini görebilmesi amaçlı. Yani sıfır yeniden başlarım derseniz bunların toplamı kaç? Şuradaki rakamları kapatıyorum ve ChatGPT'ye yeni bir komut veriyorum. O şimdi bu rakamları topluyor algoritmada arkadaşlar. Ortalama olarak satış kar marjımız bu dükkanda %70. Şimdi ilk önce ürünlerin fiyatlarını hesaplayalım. Bir ay içerisinde ne kadar bir ciroya ulaştığımızı görelim. Ama her şeyden önce bunu bilmemiz gerekiyor. Doğru satan ürünleri koyduğunuz takdirde ancak bu sonuçlara ulaşabilirsiniz. Çoğu arkadaşın internette aldığı gibi Amazon'dan al, eBay'de sat, ondan sonra niye satış gelmedi? Aslında neden satış gelmediği çok ama çok basit. Öyle rastgele ürün koyularak ticaret yapılmaz. Bunu şuna benzetebilirsiniz. Bir tane kafanıza göre bir dükkan buluyorsunuz. İçeriye istediğiniz şeyleri koyuyorsunuz. Sonra da müşteriler geldiğinde neden bu ürünler satmadı diyorsunuz. Normalde pazar araştırması yapıp oradaki müşterilerin neler almak istediğini detaylı bir şekilde bilseydiniz sattığınız ürünlerde herhangi bir şekilde böyle bir problem yaşamazdınız. O yüzden sizden ricam lütfen yorumlarda eBay yazıp kanala abone olup böyle güzel videoların devamını size sağlayabilmem için destek sağlayabilirsiniz dedikten sonra kalalım kaldığımız yerden devamı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 2500 pound'un yakın bir dükkanda satış yapılmış. Peki şimdi buraya diyoruz ki bunun yüzde bu dükkanda 70 karla sattık. Karı ne kadardır? Şimdi buraya da bunu yazdığımız zaman hemen hesaplamasını yapıyor. Yani bir ayda ortalama olarak bu dükkanda 1694 pound para kazanmışız. Peki 1694 pound kaç Türk kaç TL eder? Bir de bunu hesaplayalım. Bu kar oluyor arkadaşlar bu arada. Her şey çıktıktan sonra bizim cebimize kalan kar marjı. Bunu hesapladığımızda 1694 pound'un ortalama olarak 58.443 doğru olduğunu düşünmüyorum ya. Tekrardan şeye bakalım. Para çeviriciye 1694 pound şurada yazarsak 1694 Bugünün kuruyla 75.000 Türk lirası, şu an bu doğru rakam. Yani bir ayda bir dükkandan 75.000 pound'a yakın para kazanılmış. Peki bunlar nasıl oluyor? Yani diğer dükkandaki insanlar bunları yaparken biz niye bunu yapmayalım? Ya da yapıyorsak nasıl doğru yapacağız? Çünkü internette çok farklı bilgiler var. Bugün ben bir YouTube'u açtığımda önüme çıkan videolara bakıyorum, anlatılan şeylere bakıyorum, ticaretle olan ilişkisini anlamaya çalışıyorum. Sonra gösterilen sistemde neler yapmaya çalıştıklarına bakıyorum. Ama gün sonunda başarısız olma ihtimaliniz yüzde çok yüksek. Sebebi şu, yapan ya da yapılmaya çalışılan işlem kendi dükkanlarında insanlar tarafından yapılmamış. Yani bu ne demek oluyor? Bunu size gösteren bunu kendi dükkanında yapmamış. Farz-ı muhal bir YouTube videosu çekerek size bu nasıl yapılacağını mantığını anlatıyor. Ama mantığını anlamadığınız ya da kendisi yapmadığı bir insanın gösterdiği şeyde de ancak tahmin edin ne kadarlık bir satış sonucuna ulaşabilirsiniz. Tabii ki gerçekçi olalım. Ticarete girdiğinizde her zaman kimse kimseye bir şey demeyeceği için işin en iyisinin kendileri olduğunu düşünecekler. Tabii ki saygı duyuyorum. Fakat burada tek saygı duyduğum şey sizin başarınız ve başarınızdan daha hızlı bir şekilde kendi ekonomik özgürlüğünüzü kazanmak. O yüzden denemesi bedava. Zaten ücretsiz olarak sizlere aşağıda yorumlarda verdiğiniz PDF'ten satan ürünün listesini vereceğim. Ürünleri kendi dükkanınızda listeleyin. Aldığınız sonuçları da lütfen benimle paylaşın. Şimdi bilgisayarın içerisine tekrar görüyorum. eBay'e geldiğim zaman burada gördüğünüz gibi algoritmada çok satan ürünler var. Bu ürünlerin neler olduğunu öğrenmek istiyorsanız yorumlarda verdiğim linkten hemen e-mailinize gelecek. Geldikten sonra arkadaşlar bu ürünleri sanki sizde varmış gibi kendi dükkanlarınızda listelemeye devam edin. Satan ürünleri de çok detaylı şekilde gösterdim. Bazı bilgileri bilerek kapattım. Ürünlerin açıklamasını ve başlığını biz detaylı şekilde yaptığımız için bu şekilde internette bulunmasını istemedim. Fakat burada dikkat edilmesi gereken şey, gördüğünüz gibi bir aylık bir süre içerisinde arkadaşlar çok ciddi satışlara istediğiniz takdirde ulaşabiliyorsunuz. Her şeyden önce ne olursa olsun mantığını anladığınız işi yapması çok daha kolay olacaktır. Size verdiğim ürünleri kendi dükkanınızda listeleyin. Listeledikten sonra ürünler satılsın. Ürünler satıldıktan sonra toptancıdan alın. Bu ürünü müşterinize gönderin. Bu kadar basit. Eğer bu işi sizler de yapmak istiyorsanız ve nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız burada bizim yönettiğim hesaplardan bir tanesini daha gösterdim ve her gün göstereceğim ne kadar para kazandıklarını, ne kadar kolay olduğunu bizim için bu şekilde doğru yaptığımızda. Eğer siz de kendi dükkanınız var ve hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorsunuz, 7-8 saat ürün araştırması, binlerce pound eğitimlere para vermek istemiyorsanız, arka tarafta işin ürün araştırma ve işin diğer süreçleriyle uğraşmak istemiyorsanız aşağıda 10 dakikalık benimle bir randevu alın. Aldığınız hesapta bir incelemesini yapayım. Dükkanınızın durumuna göre bu programa kayıt olup olamayacağınız hakkında size bilgi vereyim. En azından böylelikle sizin adınıza biz bu süreci yönettiğimizde hiçbir şekilde takip numarası problemi de yaşamadan sistemlere otomatik olarak takip numaranızı da ekleyip eBay'in şu an algoritmada kimseye takip numarası çevirisine de izin vermiyor.
Bunları bizler sizlere çok rahat bir şekilde sağlayabiliriz. Dediğim gibi bu dükkanlardan bir tanesi sizin de olabilirdi. Tek yapmanız gereken kendi ekonomik özgürlüğünüzü kazmak için ücretsiz olarak eBay'de hesap açmak, Payoneer'de hesabınızı oluşturmak, ondan sonra bu hesapları birbirine bağlamak, ilk ikinci el ürününüzü listelemek, sonra da yorumda benim vermiş olduğum PDF'deki ürünleri listeleyerek yapacağınız satışları lütfen aşağıda benimle paylaşın. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Aklınıza takılan yine böyle sorular olursa da benimle iletişime geçmekten hiçbir zaman çekinmeyin. Ta ki o zamana kadar sevgili arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.